Disiplinsizlik yaptığı gerekçesiyle Atatürkçü subaylar, yani Kara Harp Okulu mezunu olan subaylar, biliyorsunuz Kara, Deniz ve Hava Harp Okulu'nda 3 kadın teğmen birincilikle bitirmişti. Hem mezuniyet notları, hem sicil notları, hem disiplin notları bakımından birincilikle bitirmişti. Burada Kara Harp Okulu'ndaki törenden sonra bir kılıç çatma etkinliği geleneksel olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nde var. Teğmenler bunu resmi program bittikten sonra aksine bir emir olmadığı halde, yani bir disiplinsizlik de söz konusu olmadığı halde kılıçlarını çekip asker andı içtiler, subay andı içtiler ve o sırada da Mustafa Kemal'in askerleriyiz slogan attılar. Son dönemde, yani özellikle AKP iktidarı döneminde yaygınlaşan Mustafa Kemal'in askerleri sloganını teğmenler de attılar. Herkes şaşırdı Türkiye'de. Çünkü öyle düşünülüyordu ki askeri liseler kapatılıp, harp okulları iktidarın denetimine alınıp ve bir milli savunma akademisi, Milli Savunma Üniversitesi ve başında da AKP'ye yakın bir profesörün rektör olarak atandığı bir Milli Savunma Üniversitesi'ne bağlı yüksek okullar, akademiler haline getirildiği için Türk Silahlı Kuvvetleri'nden yeni mezun olan teğmenlerin, genç teğmenlerin neredeyse tamamının asker yemini edeceğini ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganını atacağını tahmin etmiyorlardı. Bu yemin yasak değil ama uygulamadan, resmi tören programından çıkartılmış. Orada da laiklik üzerine, yani laik Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyacaklarına dair bir anttır bu. Bu bakımdan önemli. Zannediyorum rahatsız eden yanı da bu. Önce burada bir sorun olmadığı, bunun edilen yeminle ve atılan sloganla alakasının olmadığı bir disiplinsiz eylemiyle karşı karşıya bulunulduğu iddia edildi. Geçin bu palavrayı. Bütün Türkiye gördü ve biz de gördük. Geçin bunu. Bu bir iddia. Bu sizin iddianız. Bu disiplin kurulunun iddiası. Bu siyasi iktidarın iddiası. Yandaş medya ne zaman bu olayı büyütmeye başladı? Bunu bir iktidara karşı adeta bir başkaldırı gibi sunma tutumuna girdi. Çünkü onlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hala Atatürkçü subaylar yetiştirebileceğine inanmadılar, inanmıyorlar ve başka bir tabloyla karşılaşacaklarını umuyorlardı. Ama bunun böyle olmadığını görünce bu genç subaylara karşı bir linç kampanyası başlattılar. Ardından Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, yani Mustafa Kemal'in ordusundan Atatürkçü subaylar ve onların disiplin amirleri, sıralı komutanları ihraç edildi. Şimdi kim onların adını da verelim. Yani subayların adını hemen verelim. Ebru Eroğlu, Kara Harp Okulu birincisi, İzzet Talip Akarsu, Serhat Gündar, Deniz Demirtaş ve Batuhan Gazi Kılıç.
Alay Komutan Vekili Albay Alper Topsakal, Tabur Komutanı Yarbay Halit Türkoğlu ve Bölük Komutanı Binbaşı Murat Öztürk. Bunlar da burada bir disiplinsizlik olmadığını belirtip dosyalarını imzalamadıkları için ihraç edilmiş olmalılar. Bugün bir dönüm noktasıdır. Tarihsel bir kırılma anıdır. Türk Silahlı Kuvvetleri, yani bir ulusal kurtuluş mücadelesinin içinden doğmuş, Cumhuriyet'in, laik Cumhuriyet'in en büyük kurucu gücü olan, ruhunu Mustafa Kemal Atatürk'ten, yani kendi komutanından, kurucu komutanından ve Cumhuriyet'in kurucu liderinden alan bir kurumdan 5 teğmen ve onların komutanları atıldı. Mustafa Kemal'in askerleri izledikleri için atıldı. Bunun altını çizmek gerekiyor. Bu bir dönüm noktası. Bugüne bir mim koyun. 31 Ocak. 31 Ocak Türkiye'de yeni bir rejimin hızla inşa edilmeye çalışıldığı ve Cumhuriyet'in temel kurumlarının imha operasyonunun devam ettiği bir tarih olarak kaydedilecektir. Buraya bir mim koyun. Buraya dikkat edin. Çünkü biz hep şöyle düşünüyoruz. Cumhuriyet varlığını koruyor, Cumhuriyet'in kurumları da varlığını koruyor. Ama bu Cumhuriyet'in kurumlarıyla kavga eden bir iktidar var. Devlet ve hükümet birbirinden ayrı. Hayır. Devlet bütünüyle İslamcı bir siyasal parti tarafından ele geçirilmiş durumda. AKP-MHP koalisyonu devleti bütünüyle ele geçirmiş durumda. Cumhuriyet'in birçok kurumu imha edildiği gibi bunların en başında gelen kurumlar arasında da Türk Silahlı Kuvvetleri var. Özellikle 2016'dan sonra, yani 15 Temmuz 2016'dan sonra 20 Temmuz 2016'da ilan edilen olağanüstü hal uygulamasıyla birlikte başlayan bir süreç var. Bu sürecin biz zirve yaptığı aşamalardan birindeyiz. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç basit bir disiplin soruşturması sonucu verilmiş bir karar değil. Bakın oraya, tören alanına bakın, tören alanında da göreceksiniz. Bundan önce ben hiçbir Cumhurbaşkanının portresinin Mustafa Kemal'in portresi büyüklüğünde bu tören alanlarına asıldığını görmedim. Eğer yanılıyorsam bir uyarı yapılırsa ya da bir bilgi verilirse bunu da paylaşmaktan memnuniyet duyarım. Ama duymadım ve buna tanık olmadığım gibi bir yerde okumadım da böyle bir fotoğraf, görüntü görmedim.
Şunu söylemiş oldular. Bir kere Mustafa Kemal'le Türk Silahlı Kuvvetleri arasındaki manevi irtibatı, kültürel irtibatı, ideolojik bağı kopartmış oldular. Ya da bunun koparılması yönünde kuvvetli bir adım, kuvvetli bir hamle yapılmış oldu. Bir daha söylüyorum. Cumhuriyet'in kurucu kuvvetlerinden biri olan, onurlu bir ulusal kurtuluş mücadelesinin içinden doğmuş ve fakat Türkiye'nin NATO'ya girmesinden sonra bir anlamda kendi ülkesine karşı konumlandırılmış, kendi ülkesinin ilerici, aydınlanmacı, devrimci değerlerine karşı formatlanmış olsa bile hala içinde laik, aydınlanmacı, demokratik bir damarı muhafaza eden Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 31 Ocak 2025'te aldığı bu kararla bambaşka bir döneme girdiğimizde simgesel olarak ilan edilmiş oldu. Bir süredir gelen baskıcı rejimin uygulamalarının zirve yaptığı anlardan biri. Bakın, 31 Mart 2024 seçimlerinden sonra özellikle AKP'nin ağır bir yenilgiyle çıktığı bir seçim olduğunun altını çizmek gerekir burada. AKP kendisi için yeniden toparlanma ve iktidar aygıtlarını bu toparlanma için bir araç olarak kullanarak bir kez daha iktidarda siyasal ve tarihsel ömrünü uzatabileceği hamleler yapmaya çalıştı. Normalleşme uygulaması, normalleşme söylemi, normalleşme politikasıyla kendisine paha biçilmez önemde bir zaman hediye edildi. Öncelikle bu. En büyük referandum, en büyük kamuoyu yoklaması, en büyük güven oylaması seçimdir. Herkes seçime katıldı ve AKP bu seçimi reddetti. Kaybetti. Fakat her zaman olduğu gibi iktidarı kaybetme eğiliminde olduğunu gördü ve bunu önlemek için adımlar, hamleler atmaya başladı. Önce zaman kazanmak, önce muhalefeti terbiye etmekti amaçları. Ve zaten Sayın Erdoğan söyledi. Normalleşme muhalefetin normalleşmesidir dedi. Biz normaliz dedi zaten. Normal olan bu. Yani iktidarın normalleri, yeni rejimin normallerini kabul ettiğiniz zaman size bir muhalefet alanı tanınabilir. Bu gazetecilik medya içinde böyle, gazeteciler içinde böyle, akademi içinde böyle, eğitim içinde böyle, gündelik hayat bakımından da öyle. Çiğdem Bayraktar'ın attığı bir tweet nedeniyle tutuklama talebiyle bizim eski Tele1 programcısı